Merhaba gençler, bugün sizlerle PUBG Mobile'de ev alanındayız. Daha demin ki <laughs> uçmuştuk en son. Ondan beri Alfa Bey'le görüyorsun, Alfa Bey diyorum. Şu an o da kendim yanımda. Sen kardeşim. Orada sen niye uçurtturdun bizi? Çaktırmayın arkadaşlar, ben uçurtturdum da. Oh, ne oluyor? Ne oluyor bana?
Team match. Let's go.
Evet, pingim şimdi düzeldi. Aha, yine düzelmedi. Ya 960 ping ne ya?
İyi adam yok oralarda.
Oğlum.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Ya Alfa Bey kim? Lan 900 pingim var. Oyun oynanmıyor. Oyun oynanmıyorsa beni göremezler. Beni göremezler de. Kaç. Kaç. Oha, şu buz yargılı keseriz.
Geliyorsun. Selamünaleyküm. Nasıl yapıyor burada? Ana burada. Lan adamın tepesine çıktım ya lan.
Ya pingim çok kötü var Ömer ya. 900 ping mi oynayacağım ben ya? Oyundan çıkıp gireceğim mi? Dur ya. Böyle oynayalım
Lan.
Aleyküm. Hayrat bu. Ya ölsene.
Enemy down!
Oh.
Tepede.
Ömer. Ya şu böyle bombayı bak basılı tutuyorsunuz.
Bu adamın canı sıfır lan.
Böyle bomba atıyorsunuz bakın. Ben bomba atmıştım diyorsun.
Oh! No mercy!
Kaç.
Tepesine çıkıyor.
Burada kesin bulamazlar. Ya ben burada değilim ya.
Anam.
Evet arkadaşlar, şimdi size dünyadaki en iyi sporcu taktik. Koş koş yürü. Ses ses 1 2. Arkadaşlar bakın hop, bakın böyle ineyim de var. Kaçta kaç.
Selamünaleyküm kardeş.
Bakın arkadaşlar 360 taktiğini yapayım size.
Adamın canı kalmadı ama.
Kaçta kaç. Oğlum bu adamlar 350 kere niye yakalıyorlar?
Ha, ne 350 karası. İki kere arkaladılar.
Afa ne yapıyorsun Afa? Öl bakayım böyle.
Beni niye öldürüyorsunuz? Ben burada adam nasıl?
Tamam, pingim azıcık düzeldi. Şimdi oynayabiliriz.
Beni görmedi. Arım kapalı.
Oğlum hile miyim lan ben?
Lan kaç kişiye daldım?
15 kişiye dalmadım.
29 kaldı. Toplan şeyimi dağlaştım.
Ben varım yanında oğlum.
Hepsini yerden topladım. Yok yerde.
Afa var.
Evet abi,
Gel lan gel lan.
Come on. Come on.
Beyler, ben buraya gittim.
Killing spree for the blue team!
Ya. Bu adam arkaladı arkadaşlar. Yoksa alamazdım.
Aa,
Oğlum Alfa çok iyi oynuyor ya.
He, Alfa çok iyi oynuyor ya.
Alfa çok kötü. Allah'ım. Evet, şu anda M24 şovumuz başladı. Dırırırı. Gala.
Lan kaç kaç kaç.
Abi, abi şaka.
The red team is in the lead.
Bir adamı o kadar kişi mi oluyor?
Dağılır.
Sakin yani.
Evet. Şimdi arkadaşlar kör olacağız.
Orada zaten.
Evet, bakın böyle basılı tutuyorsunuz, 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 sonra hop, bakın bombayı böyle bırakıyorsunuz. Çok güzel bomba var.
Sen de dur, sen de dur.
No mercy! The blue team is unstoppable!
Aldım aldım ben ortadakini.
He he, ben de aldım. Ay, Canım yok.
Bro, ben buradayım. Beyler de benim de pingim var. Ya oğlum, pingden hiçbir şey oynanmıyor ya bu oyun.
Mermi değiştiriyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar, size bir taktik göstereyim.
Bir saniye.
Bu taktiği bulursanız yeni bu M24 deseni almak için çok basit bir taktik. Bombayı alacaksınız. Hop, bakın böyle duruyorsunuz arkadaşlar. Çok yakışıklı değil mi? Allah'ım. Hesaba kattım.
Öldü.
Bomba.
Kaç. Canım kaç.
Oo, o zaman almışım ama kendim de oldum.
O adam Salak ya.
<laughs> Allah, çok sinir.
Adam var mı? Yok.
Ha, bak.
Geliyor mu?
Yanlış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya çocuğa çok. Ya Ömer, 600 ping oynuyorum, vallahi döveceğim seni. Çık çık. I can fit. I can be you. I can't.
Clear!
I can K. I can put save. Ay kaç. Çok gaza geldim. I can. Oğlum ya şöyle la.
Havada öldü.
Sessiz sessiz. <laughs> Ömer ölüm.
Half of the match is over.
Ömer ölüm tekrarı.
And the red team is in the lead.
Evet arkadaşlar, bakın dünyadaki e-sporcu bombası.
Ya
<laughs> E-spor bombası oğlum bunlar. Arkadaşlar bakın. Atacağınız bombanın.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Evet arkadaşlar.
Bana ölmezsen bombama ölürsün.
I can't see balın. I can't.
Çıktım ya.
Ben mi?
Bu adama da.
Oğlum.
I can't tutma.
Arkanızda.
Killing spree for the blue team!
Gençliğim bombalarda çürüdü.
Bu kadar
Çok sevdiğim çok yalan oldu ya.
Hanımefendiler.
Bakın arkadaşlar, ikiyi böyle öldüreceğiniz. Ölümsüz kit arkadaşlar iki.
Allah. Aa, abi Öldü.
Wow! Arkadaşlar, size dünya e-sporcu birinciliğini nasıl yaptığımı Odama vurdum ben ama ya. Ölmemek için arkadaşlar bu silahımı alıyorum. Bakın iyice.
Haydi lan.
Ya çok iyi oynuyorum ben bu oyunu ya. Kesinlikle duvara sığmıyorum.
Blue team victory.
Çok iyi oynadık bence.
Asistim kaç tane bakmayın ya. Ya gözünü seveyim, bakma.
Evet arkadaşlar, bakın alfabe çıktı.
Hayır ya.
Evet, bakın.
Asistlere bak ya.
Adım Boz. Ekleyin beni lütfen. Oynarız birlikte. Ay
Yok benim ya.